Bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl giriş yapılır onu öğreteceğim. Bu benim ilk videom. O yüzden güzel bir like gelirse çok sevinirim. Hadi başlayalım. Öncelikle kaydoluyoruz. Sonra doğum günümüzü giriyoruz. 27 benim yani 27 Temmuz 2000, niye ay 2000 ne 2024'ü be? Konuşamadım. 2014. Doğum gününü onayla. Adımız ne olsun? YT, ay yanlış yazdım. YT alt tire Cihangir olsun. Bu arada siz bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Cihangir. Oluyor mu? Hayır. 555. Ha, oluyor. Tamam. Şifremiz, üzgünüm ama bunu gösteremem. Yoksa hesabımı çalarsınız. O yüzden kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şifremi de yazıp geldim. Şimdi karakterimiz kız mı olsun erkek mi olsun onu seçiyoruz. Erkeğim ben tabii. O yüzden erkeği seçeceğim. Kaydol diyoruz. Ve hesabımız yükleniyor. Ne oldu lan? Heh, oluyor. Oldu. Evet arkadaşlar, böyle oluyor işte. Şimdi buradan karakterinizi görebilirsiniz. Benim karakterim Bakon tabi. Sonra buradan işte oyunlara falan girebilirsiniz. Deneyeyim hatta ben bir. Giriyor. Biraz bekleyeceğiniz, sonra giriyor. Heh, giriyor. Bu arada siz de bu oyunu oynamak isterseniz bu oyunun adı Brookhaven, oynayabilirsiniz. Öneririm. Tamam, girdik. Şimdi bu bizim karakterimiz. Şuradan oynatıyoruz. Şu tuştan. Sonra zıplatıyoruz buradan. Böyle. Buradan arabalar çıkartabiliyoruz. Böyle işte. Sonra burada Game Pass'ler falan var. Onlardan alabiliriz. Mesela Premium Game Pass'i kaç Robux'muş?
275 Robux. Bu arada şu anda bu oyunda olan herkes çok şanslı. Çünkü YouTube'a çıkıyorlar. O yüzden ünlü olacaklar. Arkadaşlar umarım açıklayıcı olmuştur. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.